Breakout Zones göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden göstergenin dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergenin çalışmasını sağlıyoruz. Göstergenin grafiğe yerleşmesiyle birlikte fiyatın yatay hareket ettiği aralıkları grafikte göstermeye başlar. Breakout Zones göstergesi, fiyatın yatay hareket ettiği bölgeleri ve fiyatın tepki verdiği seviyeleri gösteren özel ve kullanışlı bir araçtır. Göstergenin çalışma şekli, fiyatın en yüksek ve en düşük seviyelerinin tespit edileceği başlangıç ve bitiş zaman aralığının belirlenmesine dayanır. Örneğin bu bölümde zaman aralığının başlangıcında en yüksek ve en düşük seviyeler için bir aralık belirleniyor ve bu belirlenen aralığın bitiminden sonra seviye çizgileri günün sonuna kadar bizim için çiziliyor. Ayarlar bölümünde Input kısmında bize bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde en yüksek ve en düşük seviyelerin tespitine başlanacak zaman aralığını belirleyebiliyoruz. Bir sonraki bölümde ise en yüksek ve en düşük seviyelerin tespitinin sona ereceği zaman aralığını belirleyebiliyoruz. Bu da varsayılan olarak sabah 4 ile sabah 8 arası olarak ayarlanmış ve bu zaman aralığında en yüksek ve en düşük seviyeler tespit edildikten sonra bu seviyelerin çizgileri günün geri kalanında bizim için uzatılır. Bir sonraki bölümde ise Entry Offset seçeneği bulunuyor. Bu puan point bazında ayarlanıyor ve varsayılan olarak 5 puan olarak belirlenmiş. Daha iyi bir gösterim için bu seçeneği 100 puana ayarlıyorum. Burada uzatmanın başlangıç zamanını bu bölümde görebilirsiniz. Ve bu önceki bölümün aralığı en yüksek ve en düşük seviyelerin tespitinin başlangıç ve bitiş zamanı olarak kabul edilir. Ve bu bölümü belirleyerek çizgilerin uzatılacağı alanı belirleyebiliriz. Bir sonraki bölümde çizgi renklerini bu kısımdan istediğimiz renge değiştirebiliriz.
Yatırımcılar bu indikatörü kullanarak kolayca en yüksek ve en düşük seviyeleri ve fiyatın tepki verdiği bölgeleri tespit edebilirler. Örneğin bu kısımda en yüksek ve en düşük seviyeler bizim için belirlenmiş ve tavan bölgesi kırıldıktan sonra fiyat bu bölgeye bir pullback yapmış ve tekrar yukarı yönlü hareket etmiştir. Ya da bu bölümde tavan belirlendikten sonra fiyat yukarı doğru hareket etmiş, tavan seviyesine fiyat tepkileri gelmiş ve ardından tekrar yukarı yönlü hareketine devam etmiştir. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimimizin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.